Herkese merhaba, ben Yaman. Bu podcast programında ilgimi çeken konuları sizlerle paylaşacağım. Şimdi sana basit bir soru. Bugün kahvaltıda ne yedin? Kendine sandviç mi hazırladın yoksa simit mi aldın? Bunu sen mi seçtin? Yoksa aslında beynin çoktan karar verip sana hadi seçmiş gibi hissetme dedi. İşte özgür irade tartışması burada başlıyor. Bugün sizlerle özgür irade üzerine konuşacağız. Günlük hayatın en sıradan seçimlerinde bile ben mi seçtim, beynim mi seçti diye sormak mümkün. Peki ya daha büyük kararlar? Evleneceğin kişiyi, seçeceğin mesleği gerçekten sen mi seçtin? Yoksa o seçimler de bir zincirin halkası mıydı? Felsefeciler bu konuyu binlerce yıldır tartışıyor. Deterministler diyor ki, kardeşim, evrende her şey sebep-sonuç ilişkisiyle ilerliyor. Senin özgürce aldığını sandığın karar da aslında daha önce yaşadıklarının, çevrenin, genetik yapının ve beynindeki kimyasal süreçlerin sonucu. Örneğin, akşam eve geldin ve dedin ki ben bugün kesin kitap okuyacağım. Peki neden o kararı verdin? Belki dün gece izlediğin bir dizide gördün. Belki küçükken bir öğretmenin seni kitap okumaya teşvik etti. Belki de evden birine sürekli kitap okuması farkında olmadan seni buna yönlendirdi. Sen özgür irademle seçtim diyorsun ama aslında geçmişin ve çevren seni buraya getirdi. Bilim de bu konuya farklı araştırmalar sunuyor. Örneğin Benjamin Libet'in deneyini biliyor musun? İnsanlara bir düğmeye ne zaman isterlerse basmalarını söylüyor. Sonra beyinlerini ölçüyor ve ne görüyor? İnsanlar ben şimdi karar verdim demeden önce beynin içinde bu kararın sinyalleri zaten çıkmış. Yani beyin kararı vermiş, sen sonradan ben seçtim diye hissetmişsin. Başka deneylerde de benzer şeyler var. İnsanların bir seçim yapmadan saniyeler önce beyin taramalarında hangi seçimi yapacakları tahmin edilebiliyor. Hatta bir kişi sağ mı yoksa sol eliyle mi bir nesneye uzanacağına karar vermeden 7-10 saniye önce beynindeki aktiviteye bakarak hangi eli seçeceği öngörülebiliyor. Bu şu anlama geliyor. Biz aslında kararlarımızı yaşarken beyin çoktan bizim adımıza seçmiş oluyor. Şimdi biraz günlük hayata inelim. Bir düşünsene, sabah işe giderken hangi şarkıyı açacağına karar verdin. Sen bugün klasik müzik dinleyeyim dedim belki. Ama acaba o seçim dün akşam YouTube'da sana önerilen şarkıyla mı başladı? Ya da geçen hafta arkadaşın sana bir playlist gönderdi, beynin onu kaydetti ve sabah senin önüne özgür irade diye sürdü. Ya da markette raftan hangi kahveyi alacağına karar veriyorsun. Bunu ben seçtim diyorsun. Ama aslında reklamlar beyninde küçük işaretler bırakmış oluyor. Şunu fark et. Hayatımızdaki pek çok tercih aslında geçmişimizin ve çevremizin bir yansıması.
Peki ya sorumluluk? Burada işin ciddi kısmı geliyor. Eğer özgür irade yoksa suç ve ceza ne olacak? Biri suç işlediğinde "Ben yapmadım, beynim yaptı" diyebilir mi? Böyle olursa toplum düzeni çöker. Çünkü hiçbir kararın sorumluluğu kalmaz. Hukuk sistemi aslında özgür irade varsayımı üzerine kurulmuş. Eğer o yoksa cezalandırma değil, belki sadece rehabilitasyon mantıklı olur. Bu durum hukuk felsefesinde yüzyıllardır tartışılan bir konuyu yeniden gündeme getiriyor. Suçluyu cezalandırmanın amacı intikam mı, caydırıcılık mı, yoksa sadece toplumu korumak mı olmalı? Nörobilimdeki gelişmeler gelecekte suçluluk ve ceza kavramlarını yeniden tanımlamamızı gerektirebilir. Belki de bir gün kötü insanlardan değil, beyninin belirli işlevleri bozulan insanlardan bahsedeceğiz. Özgür iradenin yokluğu argümanı toplumun en temel yapı taşlarından biri olan ahlaki ve etik sorumluluk kavramlarını da sarsıyor. Eğer seçimlerimizin kontrolü bizde değilse, doğru ve yanlış arasındaki sınır nasıl çizilebilir? Peki ya vicdan? Bir hata yaptığımızda hissettiğimiz suçluluk duygusu, beynimizin bize oynadığı bir oyun mu? Yoksa o his, bizi daha iyi kararlar vermeye iten özgür iradenin ta kendisi mi? Özgür irade tamamen illüzyon. Burada başka bir bakış açısı daha var. Kimileri şöyle diyor: Evet, geçmiş, genetik, çevre bizi etkiliyor ama yine de küçük bir manevra alanımız var. Yani tamamen özgür değiliz ama tamamen kukla da değiliz. Bunu şöyle düşün. Arabanın içindesin. Yol haritası, trafik kuralları, arabanın sınırları var. Bunlar senin genetiğin, çevren, geçmişin. Ama direksiyon yine senin elinde. Dilediğin gibi uçamazsın ama yine de sağa mı döneceksin, sola mı? Onu sen belirlersin. Sonuç olarak özgür irade belki de %100 özgürlük değil ama tamamen illüzyon da değil. Beynimiz, geçmişimiz ve çevremiz seçimlerimizi etkiliyor. Hatta çoğu zaman bizden önce karar veriyor. Ama yine de bir alanımız, bir payımız var. Belki de önemli olan mutlak özgürlük değil, o küçük alanı en bilinçli şekilde kullanabilmek. Biz kararlarımızın tamamen efendisi değiliz ama seçimlerimizin kölesi de değiliz. Belki özgür irade tam da bu ikisinin arasında bir yerde. Bu konu sadece felsefe kitaplarında kalmamalı. Özgür iradenin gerçek test alanı günlük hayatınızdır. Sabah kahvenizi alırken, sosyal medyada bir şeye tıklarken, hatta o sandviçi seçerken bile kendinize sorun. Bu dürtü benim iradem miydi yoksa sadece bir programın çıktısı mı? İlgimi çeken konuları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Haftaya bambaşka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.